Merhaba arkadaşlar. Ed-dersul hamisu. Beşinci derste beraberiz. Ef'al. Fiilleri göreceğiz bu dersimizde. Bütün dillerde olduğu gibi Arapçada da cümle yapısında isim, fiil ve harfler olmak üzere üç öğenin bir araya gelmesiyle cümle oluşur. Önceki derslerimizde isimleri gördük. İşte medrese, müderris, ondan sonra kalem, sebbura, bunun gibi çevremizdeki eşyaların isimlerini gördük. Bir de bunların cümle olabilmesi için araya harfler, edatlar giriyor. Fevkayı öğrendik. Dedik el kalemu fevkal kitap. Yani kalem kitabın üstündedir. Ve'yi gönderdik. El kalemu vel kitabu. Aradaki ve'yi. Bugün de fiiller. En çok lazım olan dilin ana yapısını oluşturan fiiller. Ef'al. Arapçadaki fiiller de mazi, mudari ve hal. Yani geçmiş, gelecek ve şimdiki olmak üzere üçe ayrılır. Bugün mudari fiilini öğreneceğiz. Yemşi, yecri, yas'adu, yenzilu, yeclisu. Muzari fiilini baştaki y'den öğreniyoruz. Başlarında ya varsa. Bu Arapçada mudari fiili hem şimdiki, geniş ve gelecek üçten biri, üçünü birden teşkil ediyor. Yemşi yürüyor, yürüyecek, yürür. Her üçünü birden sağlayabiliyor. Yemşi, yürür, yürüyecek, yürür. Yecri, koşar, koşuyor, yecri. Yasadu, yükseliyor. Merdiven çıkıyor, yükseliyor. Yenzilu, iniyor. Yenzilu. Hepsinde ortak ya var. Bu y'nin mudari yani gelecek zaman, gelecek geniş zaman olduğu, şimdiki zaman olduğunun göstergesidir. Yeclisu, oturuyor. Yakifu, duruyor. Yetevadda'u, abdest alıyor. Yükebbiru, tekbir getiriyor. Yusalli, namaz kılıyor. Yarka'u, ruka gidiyor, ruku ediyor. Yescudu, secde ediyor. Yusellimu, selam veriyor. Ya'kulu, yiyor. Yaşrabu, içiyor. Yektubu, yazıyor. Yakra'u, okuyor. Yenamu, uyuyor. Yusebbihu, tesbih çekiyor. Yadhaku, gülüyor. Yebki, ağlıyor. Yeftahu, açıyor. Yugliku, kapatıyor. Yahrucu, çıkıyor. Yedhulu, giriyor.
Et-tedribat, et-tedribül evvel, birinci alıştırmamız. Yemşi, yürüyor, yürür. Yecri, koşuyor, koşar. Yasadu, yükseliyor, yükselir. Yenzilu, iniyor, inecek. Yeclisu, oturuyor, oturur. Yakifu, duruyor, durur. Yatavaddau, abdest alıyor, abdest alır. Yükebbiru, tekbir getiriyor, tekbir getirir. Yusalli, namaz kılıyor. Yarka'u, ruka gidiyor. Yescudu, secde ediyor. Yani bunların hepsinde ne var? Bir eylem, fiil anlamı var ve gelecek zamana ait. Çünkü yescudu, secde ediyor, secde edecek, secde eder. Muzari fiili üçünü birden karşılıyor. Yescudu. Yusellimu, selam veriyor, selam verecek, selam verir. Yakulu, yiyor, yer, yiyecek. Yeşrabu, yeşrabu, içiyor, içer. Yektubu, yazıyor, yazar. Yakra'u, yakra'u, okuyor, okur. Yenamu, uyur, uyuyacak. Yusebbihu, tesbih getiriyor, tesbih getirir. Yadhaku, gülüyor, güler. Yebki, ağlıyor, ağlar. Yeftahu, açıyor, açar. Yugliku, kapatıyor, kapatır. Yahrucu, açıyor, açar. Yedhulu, giriyor, yedhulu, giriyor, gider. Ve bu fiillerin ortak paydada birleşmeleri hepsinin mudari fiil olması. Bundan sonra madi fiil var. Geçmiş zaman, onu inşallah bundan sonra göreceğiz. Bu başta ye ile olacak. Yemşi, yeclisu, yakifu, bunlar bu yeclisu gibi, yakifu gibi, yetevaddu, yekabbiru gibi mudaraat harfi taşıyan fiiller Arapçada geniş zaman, gelecek zaman ve şimdiki zamanı birden karşılıyor. Yani yeclisu oturuyor, oturur, oturacak. Et-tedribu sani, ikinci alıştırmamız. Yecri, koşuyor. Yecri. Hangi fiil arasını seçiyoruz? Yecri, koşuyor. Yanında yemşi, yürür. Yakifu, durur. Yas'adu, yükseliyor. Yas'adu. Yeclisu, oturuyor. Yenzilu, iniyor. Yetevaddahu, abdest alıyor. Yarka'u, rükâ gidiyor. Yescudu, secde ediyor. Yetevaddahu. Ya'kulu, yiyor. Yeşrabu, içiyor. Ya'kulu, yiyor. Yusebbihu, tesbih getiriyor. Yektubu, yazıyor. Yektubu. Yektubu. Bunlar arasında yektubu yazıyor budur. Yenamu, uyuyor. Yakra'u, okuyor. Yahrucu, çıkıyor. Yedhulu, giriyor. Yahrucu, çıkıyor. Yugliku, kapatıyor. Yadhaku, gülüyor. Yusellimu, selam veriyor. Yadhaku, gülüyor. Yebki, ağlıyor. Yusalli, namaz kılıyor. Yeftahu, açıyor. Yukebbiru, tekbir getiriyor. Yusalli, namaz kılıyor.
Öğrendiklerimizi tekrarlarsak Arapçada mudari fiil dediğimiz ya ile başlıyor. Sonraki dersimizde T ile başlayan var, nun ile başlayan var. Şimdi ya ile başlayanları öğreniyoruz. Başında ya varsa o muzari fiildir. Şimdiki, gelecek ve geniş zamanı birden karşılıyor. Yani yektubu ne diyeceğiz? Yektubu yazıyor, yazar, yazacak. Et-tedribü salis, üçüncü alıştırma yecri. Yecri. Koşuyor. Yeclisu oturuyor. Yecri koşuyor. Yeclisu koşuyor. Yahrucu çıkıyor. Yarka'u ruka gidiyor. Yeşrabu içer. Yükebbiru tekbir getirir. Yarka'u ruka gider. Yebki ağlar. Yadhakun gülüyor, güler. Yadhaku. Yusebbihu tesbih getirir, tesbih getirir. Yeftehu açıyor, açar. Yakulu yiyor, yer. Yani hepsinde hem şimdiki, gelecek ve geniş zaman anlamı verilebiliyor. Yuğliku kapatıyor, kapatır, kapatacak. Yakifu duruyor, duracak, durur. Yakra'u okur, okuyor, okuyacak. Yetevaddu abdest alıyor, abdest alır, abdest alacak. Yuğliku kapatıyor, kapatır, kapatacak. Et-tedribur rabi' dördüncü alıştırmamız Z ile yazılan kelimeler, içinde Z olan kelimeler. Hubz, sondaki Z, ekmek derken, muz, Türkçedeki muz, cezar, havuç, yine ortadaki zeyn, sonraki o zeyn de sonra solundaki bile bitişmiyor. Cezzar, kasap. Nunla yazılan isimler, nafize, baştaki nune örnek, pencere, nukud, paralar, sunduk, kutu, şahine, şahine, kamyon. H ile yazılan kelimeleri görüyoruz burada. Harita, harita. Ahdar, yeşil. Hubz, ekmek. Hiyar, salatalık. E, I, U, fetha harekesi, kesre harekesi, ötre harekesi. Hemze var başında, elif hemze var. Hareke olunca hemze oluyor. İşte bu hemze harekeli olunca harekeli elife denir hemze. Ya'kulu yiyor. Yakra'u okuyor. Müderrisun öğretmen. Müderrisun. Ahmar kırmızı. Kalem kalem.
Tedrib-ü Samin 8. alıştırma. İşte burada gördüğümüz fiilleri cümle içinde kullanma. Bekrun isimdir. Yeftahulul bâbe. Kapıyı açar. İşte yeftahu fiilini, muzari fiilini gördük. Burada bekrun yeftahul bâbe. Bekrun yeftahul bâbe. Bekir kapıyı açar. Yeftahu fiilini bugün öğrendiğimiz mudari fiili açar, açıyor, açacak. Bekrun yuğlikun nafizete. Bekir pencereyi kapatıyor, kapatır, kapatacak. Bütün bunlarda nedir? Hepsinde muzari fiili kullanıyoruz. Bekrun yakifu fevkal kursiyi. Bekrun, Bekir, öznemiz hep Bekir'dir. Fiilimiz sonra geliyor. Bak yeftahu hemen geldi, yuğliku hemen geldi. Yakifu, Bekrun yakifu. Otur, Bekir duruyor. Fevkal kursi, kürsünün üstünde duruyor. Bekrun yeclisu alel kursi. Bekir kürsünün üstünde oturuyor. Yeclisu. Bekrun, bütün o fiillerimizi cümle içinde kullanacağız Bekir'le, tek bir özneyle. Bekrun yine öznemiz ne yapıyor Bekir? Yektubu ale seburati. Tahtaya yazı yazıyor. Yektubu. Yazı yazıyor. Şimdiki zaman veya yektubu ale seburati yazı yazar. Yektubu ale seburati yazacak. Bekrun yakra'ul kitabe. Bekir kitap okuyor. Yine özne Bekir'dir. Yakra'ul kitabe. Kitabı okur. Yine muzari fiilimiz ye ile başladı. Fiilimiz kara'a yakra'un. Kitap okuyor, kitap okur. Bekrun yektubu fil kurraseti. Kurraseti daha önceki derslerimizde biliyoruz. Dosya. Fi de da anlamında dosyada. Bekrun o zaman Bekir yektubu yazıyor fil kurraseti. Dosyaya yazı yazıyor. Bekrun yecri. Bekir koşuyor. Bak, bir tek bir isim bir de fiil bir tam anlamı bir cümle meydana geldi. Bekrun Bekir ne yapıyor? Yecri koşuyor. Bekrun yine Bekir öznemiz fiil yükebbiru tekbir getiriyor. Bekrun Bekir ne yapıyor? Yescudu secde ediyor. Böylece öğrendiğimiz bütün fiilleri bu parçada cümle içinde kullandık. Bekrun Bekir ne yapıyor? Yarka'u ruku'a gidiyor. Ruku ediyor. Ruku edecek. Bekrun yusebbihu Bekir tesbih getiriyor. Böylece bu fiilleri cümle içinde muzari olarak kullanmayı öğrendik. Yeftahu, yakifu, yektubu, yektubu. Et-tedribül tâs'a 9. alıştırma. Ahdar. Ahdar yazılışını öğrenmemiz için boş bırakılmış. Yeşil, ahmar, kırmızı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.